on dokuzuncu ve otuz birinci sözlerin zeyli Şakk-ı Kamer mucizesine dairdir. Bismillahirrahmanirrahim. İqtarabeti sa'atu ve enşakkal kamar ve in yarav ayeten yu'rizu ve yekulu sihrun müstemir. Kıyamet yaklaştı, ay yarıldı. Onlar ise ne zaman bir mucize görseler yüz çevirir ve bu daimi bir sihirdir derler. Kamer gibi parlak bir mucize-i Ahmedi aleyhissalatü vesselam olan inşikak-ı kameri evham-ı faside ile inhisafa uğratmak isteyen filozoflar ve onların muhakemesiz mukallitleri diyorlar ki eğer inşikak-ı kamer vuku bulsa idi umum aleme malum olurdu. Bütün tarih beşerin nakletmesi lazım gelirdi. El cevap, inşikak-ı kamer davayı nübüvvete delil olmak için o davayı işiten ve inkar eden hazır bir cemaate gecede vakti gaflette ani olarak gösterildiğinden hem ihtilaf-ı metali' ve sis ve bulutlar gibi rü'yete mani esbabın vücudu ile beraber o zamanda medeniyet taammüm etmediğinden ve hususi kaldığından ve tarassudat-ı semaviye pek az olduğundan bütün etrafı alemde görülmek, umum tarihleri geçmek elbette lazım değildir. Şakk-ı kamer yüzünden bu evham bulutlarını dağıtacak çok noktalardan şimdilik beş noktayı dinle. Birinci nokta, o zaman o zemindeki küffarın gayet şiddet derecede inatları tarihen malum ve meşhur olduğu halde Kur'an-ı Hakîm'in vanşakkal kamer demesiyle, ay yarıldı demesiyle şu vakayı umum aleme ihbar ettiği halde Kur'an'ı inkar eden o küffardan hiçbir kimse şu ayetin tekzibine, yani ihbar ettiği şu vakanın inkarına ağız açmamışlar. Eğer o zamanda o hadise o küffarca kat'i ve vaki bir hadise olmasaydı şu sözü serrişte ederek gayet dehşetli bir tekzibe ve peygamberin iptali davasına hücum göstereceklerdi. Halbuki şu vakaya dair siyer ve tarih o vaka ile münasebetler küffarın ademi vukuuna dair hiçbir şeyi nakletmemişlerdir. Yalnız ve yakulu sihrun müstemir, bu daimi bir sihirdir derler. Ayetinin beyan ettiği gibi tarihçe menkul olan şudur ki o hadiseyi gören küffar sihirdir demişler ve bize sihir gösterdi. Eğer sair taraflardaki kervan ve kafileler görmüşlerse hakikattir, yoksa bize sihir etmiş demişler. Sonra sabahleyin Yemen ve başka taraflardan gelen kafileler ihbar ettiler ki böyle bir hadiseyi gördük. Sonra küffar Fahri Alem Aleyhisselatü Vesselam hakkında haşa yetim Ebu Talib'in sihri semaya da tesir etti dediler. İkinci nokta, Saad-ı Taftazani gibi eazım-ı muhakkikinin ekserisi, ekseri demişler ki inşikak-ı kamer, parmaklarından su akması, inşikak-ı kamer, parmaklarından su akması, umum bir orduya su içirmesi, camide hutbe okurken dayandığı kuru direğin Mufarakat-ı Ahmediye'den Aleyhisselatü Vesselam ağlaması, umum cemaatin işitmesi gibi mütevatirdir. Yani öyle tabakadan tabakaya bir cemaati kesire nakletmiştir ki kizbe ittifakları muhaldir.
Hale gibi meşhur bir kuyruklu yıldızın bin sene evvel çıkması gibi mütevatirdir. Görmediğimiz Serendip adasının vücudu gibi tevatürle vücudu kat'idir demişler. İşte böyle gayet kat'i ve şuhudi mesailde teşkikat-ı vehmiye yapmak akılsızlıktır. Yalnız muhal olmamak, yalnız muhal olmamak kafidir. Halbuki şakk-ı kamer bir volkanla inşikak eden bir dağ gibi mümkündür. Üçüncü nokta, mucize davayı nübüvvetin ispatı için münkürleri ikna etmek içindir, icbar için değildir. Öyleyse davayı nübüvveti işitenler için ikna edecek bir derecede mucize göstermek lazımdır. Sair taraflara göstermek veyahut icbar derecesinde bir bedahetle izhar etmek Hakim-i Zülcelal'in hikmetine münafi olduğu gibi sırrı teklife dahi muhaliftir. Çünkü akla kapı açmak, ihtiyarı elinden almamak sırrı teklif iktiza ediyor. Eğer Fatır Hakim inşikak-ı kameri filozofların hevesatına göre bütün aleme göstermek için bir iki saat öyle bıraksa idi ve beşerin umum tarihlerine geçseydi o vakit sair hadisat-ı semaviye gibi ya davay nübüvvete delil olmazdı, Risalet-i Ahmediye ya Risalet-i Ahmediye aleyhissalatü vesselam hususiyeti kalmazdı. Veyahut bedahet derecesinde öyle bir mucize olacaktı ki aklı icbar edecek, aklın ihtiyarını elinden alacak, ister istemez nübüvveti tasdik edecek. Ebu Cehil gibi kömür ruhlu, Ebu Bekir Sıddık gibi elmas ruhlu adamlar bir seviyede kalıp sırrı teklif zayi olacaktı. İşte bu sır içindir ki hem ani hem gece hem vakti gaflet hem ihtilaf-ı metali' sis ve bulut gibi sair mevani' perde ederek umum aleme gösterilmedi veyahut tarihlere geçirilmedi. Dördüncü nokta, şu hadise gece vakti herkes gafletteyken ani bir surette vuku bulduğundan etrafı alemde elbette görülmeyecek, bazı efrada görünse de gözüne inanmayacak, inandırsa da elbette böyle mühim bir hadise haberi vahid ile tarihlere baki bir sermaye olmayacak. Bazı kitaplarda kamer iki parça olduktan sonra yere inmiş ilavesi ise ehli tahkik reddetmişler. Şu mucize-i bahireyi kıymetten düşürmek niyetiyle belki bir münafık ilhak etmiş demişler. Hem mesela o vakit cehalet sisiyle muhat İngiltere, İspanya'da yeni grup, Amerika'da gündüz, Çin'de, Japonya'da sabah olduğu gibi başka yerlerde başka esbaba, esbabı maniaya binaen elbette görülmeyecek. Şimdi bu akılsız mu'terize bak, diyor ki İngiltere, Çin, Japon, Amerika gibi akvamın tarihleri bundan bahsetmiyor. Öyleyse vuku bulmamış bin nefrin onun gibi Avrupa kaselislerinin başına. Beşinci nokta. İnşikak-ı kamer kendi kendine bazı esbaba binaen vuku bulmuş, tesadüfi tabii bir hadise değil ki adi ve tabii kanunlarına tatbik edilsin. Belki Şems ve kamerin Halık'ı, Hakimi, Resulünün risaletini tasdik ve davasını tenvir için harikulade olarak o hadiseyi ika etmiştir. Sırrı irşad ve sırrı teklif ve hikmet-i risaletin iktizasıyla hikmet-i rububiyetin istediği insanlara ilzam-ı hüccet için gösterilmiştir. O sırrı hikmetin iktiza etmedikleri iktiza etmedikleri, istemedikleri ve davayı nübüvveti henüz işitmedikleri aktarı zemindeki insanlara göstermemek için sis ve bulut ve ihtilaf-ı metali haysiyetiyle bazı memleketin kameri daha çıkmaması ve bazılarının güneşleri çıkması ve bir kısmının sabahı olması ve bir kısmının güneşi yeni grup etmesi gibi o hadiseyi görmeye mani pek çok esbaba binaen gösterilmemiş. Eğer umum onlara dahi gösterilseydi o halde ya işareti, işaret Ahmediye'nin neticesi ve mucize-i nübüvvet olarak gösterilecekti. O vakit risaleti bedahet derecesine çıkacaktı. Herkes tasdika mecbur olurdu. Aklın ihtiyarı kalmazdı. İman ise aklın ihtiyarı iledir. Sırrı teklif zayi olurdu. Eğer sırf bir hadiseyi semaviye olarak gösterilseydi Risalet-i Ahmediye ile münasebeti kesilirdi ve onunla hususiyeti kalmazdı. Elhasıl şakk-ı kamerin imkanında şüphe kalmadı. Kat'i ispat edildi. Şimdi vukuuna delalet eden çok bürhanlarından altısına işaret ederiz. Şöyle ki, yani haşiye, yani altı defa icma suretinde vukuuna dair altı hüccet vardır. Bu makam çok izaha layıkken ma, layık iken ma teessüf kısa kalmıştır. Ehli dalal şöyle ki ehli da, eh, ehli ehli adalet olan sahabelerin vukuna icmaı ve ehli tahkik umum müfessirlerin vanşakkal kamer ay yarıldı tefsirinde onun vukuna ittifakı ve ehli rivayeti sadıka bütün muhaddisinin pek çok senetlerle ve muhtelif tariklerle vukuunu nakletmesi ve ehli keşif ve ilham bütün evliya ve sıddıkinin şehadeti ve ilmi kelamın meslekçe birbirinden çok uzak olan imamların ve mütebahhir ulemanın tasdiki ve nass-ı kat'iyle dalalet üzerine icmaları vaki olmayan ümmeti Muhammediye'nin o vakayı telakki bil kabul etmesi güneş gibi inşikak-ı kameri ispat eder. Elhasıl buraya kadar tahkik namına ve hasmı ilzam hesabına ile bundan sonraki cümleler hakikat namına ve iman hesabınadır. Evet, tahkik öyle dedi. Hakikat ise diyor ki semai risaletin kameri müniri olan hatemi divanı nübüvvet nasıl ki mahbubiyet derecesine çıkan ubudiyetindeki velayetin kerameti uzması ve mucize-i kübrası olan mi'raç ile, yani bir cismi arzı semavatla gezdirmekle semavatın sekenesine ve alemi ulvi ehline rüçhaniyeti ve mahbubiyeti gösterildi ve velayetin ispat etti. Öyle de arza bağlı semaya asıl olan kameri bir arzının işaretiyle iki parça ederek arzın sekenesine, o arzının risaletine öyle bir mucize gösterildi ki Zat Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam kamerin açılmış iki nurani kanadı gibi, risalet ve velayet gibi iki nurani kanadıyla iki ziyadar cenah ile evci kemalata uçmuş, takab-ı kavseyne çıkmış, hem ehli semavat hem ehli arza medar-ı fahir olmuştur. Aleyhi ve ala alihi salah.
Ve ala alihi salatu ve teslimatu mil'el ardı ve semavat. Ona ve aline yer ve gökler genişliğince, dolusunca salatu selam olsun. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Seni her türlü noksan sıfatlardan tenzih ederiz. Senin bize öğrettiğinden başka bilgimiz yoktur. Muhakkak ki sen ilmi ve hikmeti her şeyi kuşatan alimi hakimsin. Allahümme bihakkı men inşakkal kamaru bi işa bi işaretihi ic'al kalbi ve kulube talebeti rasailin nur es-sadiqine kel kameri fi mukabeleti şemsil Kur'ani. Amin, amin. Allah'ım bir işaretiyle ay parçalanan zatın hürmetine benim kalbimi ve Risale-i Nur'un sadık talebelerinin kalplerini Kur'an güneşine mukabil bir ay hükmüne getir. Amin, amin, amin.